Tabii ki de hani söyledim ya, çocukluktan itibaren hani erken çocukluk döneminde yani çocuğun kendi öz farkındalığını geliştirecek fırsatlarla bu böyle kar topu gibi ilerleyen zamanda büyüyor ve o yetişkin bir birey olduğu zaman kendi yetkinliklerini, yeterliliklerini, güçlü ve zayıf yönlerini farkında olup bunları geliştirme yönünde çabalar sarf etmesini bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz bir öğretmenin yani sadece öğretme işi yok, öğrenme işi de var.
Hı hı.
Aslında sadece biz öğretmenlerden de öğrenmiyoruz. Yani bir birey olarak benim öğrencilerim sadece öğretmenden öğrenmiyor. Öğrenciler birbirlerinden de öğreniyorlar. Öğrenciler yani bir birey olarak hepimiz herkesten, her şeyden öğreniyoruz. Ama öğretmenin formal bir yanı var. Dolayısıyla bu formal yanı, bu profesyonel yanı onun sorumluluklarını arttırıyor. Şimdi şöyle düşünün.
Hı hı.
Biz öğretmen olmayan ne kadar çok insandan ne kadar çok şey öğreniyoruz.
Evet.
Öğretmenin öğretmekle ilgili şeysi ne denir, beklentileri çok ön plana çıkartıldığı için o zaman o bize şöyle bir problem yaratıyor.
Hı hı.
Hani öğreteceğimiz şeylere çok odaklanıyoruz. Oysa ki öğretmenin bir birey olarak çocuğa bir vizyon kazandırma, bir ilham kaynağı olma şeysi de var. Ne denir? Böyle bir kaynak olma özelliği de var. Ama benim okulumdaki, benim sistemimdeki öğretmenlerimizin öğrencilere bir şey öğretme kaygısı onların karşıdaki öğrenciyle olan etkileşiminde o sosyal ve duygusal boyutu çok arka plana çekiyor.
Evet.
Ve böyle olduğu zaman da öğretmenler ve öğrenciler arasındaki o aslında gönül ve zihin, o gönül ve akıl bağı kurulamıyor.
Evet.
Ve orada bazı çatışmalar ortaya çıkıyor. Ve biz bu anlamda öğretmenler ve öğrenciler arasında bu geleneksel artık herkesin öğretmen ve öğrenci arasındaki çatışmayı hani böyle normal bulduğumuz bir boyutta ben geriye dönüp baktığımda aslında bunun özünde birçok şey var. Bir tanesini belki burada şimdi size fikrimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Öğretmenin öğretmeye o kadar çok odaklanıyor ki o müfredatla öğreteceği şeylere öğrenciyle o bağı kuramamasının neticesinde de öğrenciden o istenen performans alınmıyor. Bir defa yürekleri eğitmek gerekir. O bağları kurmak gerekir.
Evet.
O güveni sağlaması gerekir. Öğretmen bir programı yetiştirme konusundaki çabasını çok ön plana çıkardığında öğrenciyi göremiyor. Öğrencinin ihtiyaçlarını anlayamıyor ve öğrenci anlaşılmadığını düşündüğü için kendisini Güvensiz bir ortamda hissediyor ve öğrenmeye karşı, öğretmene karşı, okula karşı bizim şeyimiz olmuyor, ne denir? İstediğimiz beklenti olmuyor. Şimdi Ziya Hocam burada yok ama onu anmak isterim. Bir toplantıda şunu anlatmıştı. Bizi dinliyorsa beni gülümseyerek dinlediğinden eminim.
Hı hı.
Şöyle bir şey anlatmıştı. Doğu'da bir yere gitmişler. Japonlar varmış yanında. Zil çalmış ve zil çalınca öğrenciler öyle bir hızla dışarı çıkmışlar ki Japonlar şey zannetmiş, deprem tatbikatı var zannetmiş. Sonra anlaşılmış ki teneffüs oluyor.
<chuckles>
Sonra teneffüs saati bitmiş, zil çalmış ama hiç kimse içeriye girmiyor. Uzmanlar Ziya Hoca'ya sormuşlar. Yani <laughs> sizin okullarda ne oluyor böyle içeride? Hani zil çalınca hepsi dışarı çıkıyor ama öyle bir çıkıyorlar ki ama içeriye girerken bir türlü girmiyorlar.
Hı.
Bunu bir düşünmek gerekir. Yani içeride bir şeyler oluyorsa o zaman bununla ilgili sorumluluklarımızı da düşünmek durumundayız. Çok iyi örneklerimiz var ama bu örneklerin hangi oranda olduğunu da bizi izleyen öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz belki bizimle paylaşırlar.